Sen gittiğinden beri mapus gibi günleri sayıyor. Sensiz zaman geçmiyor Ali'm. Gün 24 saat değil 24 yıl sanki. Herkes ağır geliyor, herkes zor. Salim'in yüzüne bakıyorum, seni görüyorum ben. Seni düşünmediğim, o geceyi düşünmediğim bir dakikam yok. Beni öpüşünü.
Mine ses versene. Kızım bak sinirlerimi hoplatıyorsun ha.
Tamam, biri duyacak ya.
Abla bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya? Niye ağlıyorsun sen?
Yok bir şey diyorum, kapatıyorum.
Kapattı. Niye ağlıyor bu ya?
Bilmiyorum. Ara bakalım.
Komple telefonu kapalı.
Hadi ya.
Kalk yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Kalk!
Dur bir kızım, sakin ol.
Bu ne? Ne bu?
Şimdi de eşyalarımı mı karıştırıyorsun? Özel diye bir şey var.
Kes sesini be! Özelmiş. Doğru mu bu yazdıkların? Öpüştünüz mü Ali'yle?
Okumuşsun işte. Daha ne soruyorsun?
Daha önce uyarmadım mı lan ben seni?
Seviyoruz biz Ali ile birbirimizi.
Ya sen bunu nasıl yaparsın? Sen ne biçim bir insansın lan?
Ben yapmadım. O yaptı. Ben kimin yanından geliyorum biliyor musun? Ali'nin. Gelir gelmez beni çağırdı. Beni gördü.
Ya sen ne utanmaz bir kadınsın be. Sen insanların suratına nasıl bakıyorsun ha? Sen aynada kendi suratına nasıl bakıyorsun lan? Cevap versene!
Orası seni ilgilendirmez. Ne o? Kıskandın mı Ali beni seçti diye?
Aşağılık kadını. Allah'ın cezası. Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni! Öldüreceğim lan seni be!
Mine kızım dur, ne yapıyorsunuz?
Babaanne bırak! Öldüreceğim ben bunu!
Ay başıma gelenler, ay başıma gelenler! Ay öldürecekler!
Kadın olaydın da elinde tutaydın Ali'yi!
Allah'ın cezası öyle! Geberteceğim lan seni! Allah'ın cezası! Namussuz bir kadınsın lan! Sende hiç namus yok mu? Allah'ın cezası! Geberteceğim!
Ah, Salim yetiş!
Geberteceğim lan seni! Allah'ın cezası! Nasıl yaparsın bunu ya? Nasıl yaptın? Vurmayacağım! Vurmayacağım! Mehmet vurmayacağım! Mehmet bırak dedim! Vurmayacağım! Mehmet bırak!
Hazmedemedin değil mi?
Mehmet bırak! Vurmayacağım! Nasıl yaparsın lan sen bunu babama? Babama sen bunu nasıl yaparsın hep Ali'ye?
Sanki derdin babandı.
Ben seni tanımıyor mu?
Ulan babam. Babam seni sevdi lan. El üstünde tuttu, sen bunu nasıl yaparsın lan? Bu el üstünde tuttu. Nasıl yaparsın bunu babama?
Kurban olayım yapma yavrum.
Babaanne bırak.
Dur Allah aşkına dur yavrum.
Babaanne Bana nasıl yaparsın bunu?
Yapma, dur yapma kurban Dur yapma. Dur Allah aşkına dur yavrum.
Babaanne öldüreceğim bunu.
Dur canım.
Geberteceğim bunu.
Yapma bebeğim yapma kurban olayım dur dur.
Allah'ın cezası.
Yapma yavrum.
Hayatımızı mahvettin.
Dur yapmayın al yapmayın yapmayın.
Nereye gittiğimizin farkındasın. Oraya gitmek ne demek biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Biraz daha hızlı gider misin lütfen?
Tamam, sakin ol.
Öldüreceğim seni.
Yapma.
Hayatımızı mahvettin.
Yetiş.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Öldüreceğim ben bu kadını.
Delirdin mi sen? Bırak şunu, bırak!
Baba bırak, öldüreceğim ben bunu.
Ne oluyor ya? Utanmıyor musun? Şu ananın haline baksana.
Ne annesi be, ne annesi? Utanacak biri varsa o da bu.
Niye utanacakmış ya? Ne oluyor? Nedir sizin aranızdaki mesele?
Baba bu var ya, at.
Hadi iftira at, yapmadığın şey değil. Yeter artık benim bu evde gördüğüm eziyet ya. Oğluşumu da alıp gideceğim vallahi. Saçımı süpürge ettim, yere saydıramadım kendimi. Ya bacak kadar kızdan tokat yedim ya Salim.
Pervin, sakin ol karıcığım, sakin ol. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Yüzsüze bak ya. Bir de üste çıkmaya çalışıyor. Baba bırak gitsin bu kadın.
Mine! Pervin, gidecek biri varsa o da sen değilsin. Gidecek biri varsa o da bu.
Baba.
Sus! Terbiyesiz! Baba deme bana. Ulan şu aile birlikte olsun istedim. Mutlu olalım istedim. Ama sen bunları istiyor musun? İstemiyorsun. Utanmıyor musun be? Şu ananın haline bak. Düşmanın mı o senin?
Az bile yaptım.
Terbiyesiz. Ellerin kırılsın. Çabuk özür dile anandan.
Asla.
Mine!
Dilemeyeceğim. Baba ben bu kadınla bir dakika bile aynı evde kalmam. Ya Allah aşkına bırak şu yılan çıksın artık hayatımızdan.
Terbiyesiz. Sen defol git.
Salim.
Sus ana.
O senin kızın.
Sus! Git! Gözüm görmesin seni.
Baba bir daha gidersem girmem bu eve. Ablam gibi benim de suratımı göremezsin bir daha.
Baba sözünü ezen evladım yok benim. Defol!
Mine kızım. Dur yavrum dur, nereye?
Ben sana dedim değil mi? Kesin bir şey var. Ah Mine ya.
Dur dur, ne yapıyorsun ya? Manyak mısın? Görecekler seni. Her şeyi mahvedeceksin.
Yavrum özür dilemekle ağız aşınmaz. Şu Pervin'den özür dileyiver, ne olacak? Gece gece sokaklarda kalmaktan iyidir yavrum.
Yapmam babaanne. Ölürüm de o kadından özür dilemem ben.
Ana, gir içeri bak, senin de hatırını çiğnemeyeyim.
Nereye gideceğim be yavrum? Bu saatte nereye gideceğim?
Arkadaşıma giderim ben babaanne. Orada kalırım. Hadi sen içeri gir, ben arayacağım seni.
Ana!
Aman aman!
Yürü. Yürü.
Aman be öf!
Yürü.
Sen ne biçim bir babasın ya? Kedi gibi attılar sokağa kızı, görüyor musun? Ya aç şu kilidi ya!
Tamam sakin ol, sakin ol tamam mı? Sakin ol. Ben Mine'yi gidip getireceğim tamam mı? Ey Allah'ım ya. Mine!
Çetin. Çetin. Sen ne yapıyorsun burada?
Ya ablan senin için endişelendi. Arabada bekliyor.
Nasıl yani, ablam da mı geldi?
Evet burada, arabada.
Sen onu hemen götür buradan. Çetin, çok kötü şeyler oldu. Ben onun öğrenmesini istemiyorum.
Ne oldu ya? Anlatsana.
Çok utanıyorum.
Ya ne konuşuyor bunlar hala?
Hadi gel evde konuşuruz. Ya hadi.
Ne işin var senin gece gece dışarıda, ne oluyor? Ya ablacığım sen böyle sustukça benim içim acıyor. Ne oldu, hadi anlat. Mine konuşsana.
Pervin'le kavga ettik işte.
Babam da sevgili karısının tarafını tuttu yine değil mi? Klasik. Pardon da Tuğraca'nın sünnetinde olay çıkartacak ne yaptı ki?
Abla bir şey sorma artık. Lütfen. Tamam.